Balıkesir Üniversitesi 2010-2011 mezuniyet töreni saat 18'de Necati Bey Eğitim Fakültesinden kortej yürüyüşüyle başladı. Törene Vali Yardımcısı Selda Dural, Rektör Profesör Doktor Mahir Alkan, Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, 9. Anajet Üst Komutanı Tuğgeneral Kubilay Selçuk, CHP Milletvekili Namık Avutça, çok sayıda öğretim görevlisi, öğrenciler ve veliler katıldı. Atatürk Stadyumunda halk oyunları gösterilerinin ardından mezun olan öğrenciler adına Tuğba Kılcı bir konuşma yaptı.
Sevgili hocalarımız, buraya geldiğimizden beri ufkumuzu genişletmeye, ezberlemekten çok kavratmaya, zorluklarımızı kolaylaştırmaya çalıştınız.
Törende bir konuşma yapan Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan öğrencilere ve velilere seslendi.
Gençlerimizi fikir, sanat ve kültür alanında iyi yetişmiş, kendi başlarına düşünüp bağımsız iş yapabilen, önlerine çıkan sorunlara hoşgörü ve anlayışla yaklaşıp çözümler üretebilen bireyler konumuna getirme uğraşında olduk. Böylece sizlerden devraldığımız hepsi birbirinden değerli hazineleri bir kuyumcu titizliğiyle işleyerek bugünlere taşıdık.
CHP Milletvekili Namık Avutça törende yaptığı kısa konuşmada mezun olan öğrencilere başarılar diledi.
Tam bundan 32 yıl önce Balıkesir Necati Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Bölümü mezunu bir öğretmen avukat abiniz olarak aranızdayım.
Vali Yardımcısı Selda Dural da yaptığı konuşmada üniversite eğitiminin önemine değindi.
Üniversite insan hayatının en önemli, aynı zamanda en keyifli dönemlerinden birisidir.
Mezuniyet töreninde protokol konuşmalarının ardından mezun olan öğrencilere ödülleri verildi. Balıkesir Üniversitesi'nin Atatürk Stadyumunda düzenlenen mezuniyet töreninde Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Necati Bey Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Balıkesir Sağlık Yüksekokulu, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'yla Balıkesir Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan 6000 öğrenci yemin etti ve kep attı. Tören havai fişek gösterisiyle sona erdi.
Laik, sosyal, hukuk devleti ilkelerinden vazgeçmeyeceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim. 2, 3.